Sinameki. Evet, sinamekiyi biliyorsunuz. Sinameki kabızlığa karşı. Bununla da ilgili çok dedikodu yaptılar. Şöyle zararlı, böyle zararlı falan filan. Ama bu da kabızlığa karşı kullanılır. Sinameki'nin de birleşimindeki etken maddeler muazzam. Efendim kansere sebep olur dediler ama Profesör Doktor Malor altı yüz seksen beş hasta üzerinde yapmış olduğu araştırmalar sonucunda sinamekinin kansere sebep olmadığını, kanseri önlediğini belgelemiştir. Profesör Doktor Neuparlach bağırsak kanserinin yanlış beslenme nedeniyle oluştuğunu, bazıları aşırı bazı ürünler tüketiyorlar, kabızlığa sebep oluyor. Japon, Japonya'da Japon Nasyonel Kanser Enstitüsü tarafından yapılan araştırmada aha, yedi yüz altmış dört bin üç yüz kırk üç kişi demiştim. Yapılan çalışma sonucunda bağırsak kanserinin sebebinin aşırı et ve et mamulleri, peynir tüketmekten kaynaklandığını, alkol ve sigaradan kaynaklandığını, siyah çay, kahve, kola gibi şeylerden kaynaklandığını, asla sinamekinin kansere ilgisi olmadığını, hatta kanseri iyileştirdiğini belgeledi. Çok büyük bir çalışma. yedi yüz altmış dört bin üç yüz kırk üç kişi. Japon Nasyonel Kanser Enstitüsü tarafından yapılan bir çalışma. Yanlış beslenmenin kabızlığa sebep olduğunu, kabızlığın zamanla kansere sebep olduğunu belgeledi. Aynı çalışmayı Alman Arzneimittelhersteller, yani ilaç üreticileri birliğinin yapmış olduğu çalışma sonucunda on dört ayrı klinik çalışmasında kabızlığın kansere sebep olduğunu, zamanla kolon kanserini, sinamekinin ise kabızlığı önlediğini belgeledi. Yeni çalışmalarla sinamekinin çok yeni özellikleri bulundu. Tıbbi Teknoloji Sağlık Bilimi Bölümü Okulu Wailaak Üniversitesi Tayland. Tayland'da yapılan, İran, Tayland ve birçok ülke ortak, Bangladeş ortak çalışma yapmışlar. Yapılan çalışmalar sonucunda sinamekinin kabızlığı önlediğini, aynı zamanda bağırsaktaki helminik yani kurtları, kıl kurdu, solucan, tenyayı dahi yok ettiğini, parazitleri yok ettiğini belgelemiş. Cilt hastalıklarına iyi geldiğini, tenya, kıl kurdu, solucan gibi helminik rahatsızlara iyi geldi. O bütün pislikleri, parazitleri temizledi. Yine Cassia angustifolia, Profesör Vitalon, Profesör Di Gacamo, bir Di Zoto, bir Frank Mamola, Mariano, Masangolo, Mazantani falan filan yapmış oldukları çalışma sonucunda efendim sinamekinin karaciğere zarar vermediğini, hiçbir organa zarar vermediğini, bağışıklık sistemini güçlendirdiğini, akut kabızlığı önlediğini belgelemişlerdir. Profesör Doktor Bitki Biyoloji Bölümü Ata Ur Rahman Uygulama Bilimleri Bölümünden Pakistan'da yapmış olduğu araştırma sonucunda antikanserojen, kanser önledi, antioksidan, serbest radikalleri yok etti, antimikrobiyal, mikropları yok ettiğini, doğal antibiyotik olduğunu belgelemişlerdir. İsteyenler PubMed'den daha teferruatlı bilgi bakabilirler. Bu çalışmaya yer verirsem akşam olur. Aa, çok çok detaylı bir çalışma. Çok büyük bir çalışma yapmışlardır. Başka bir çalışmada Profesör Doktor Ji Jung Pang Hai Gun Kong Yu Yu Y Jiongling falan filan Çinliler tarafından yapılan araştırmada antimikrobik, antikanserojen, antienflamatör yani kanser önlediğini, mikropları yok ettiğini, zararlı mikropları ve enfeksiyonu önlediğini belgelemişlerdir. Artı R O S, R O S reaktif oksidatif stres, serbest radikalleri yok etme kapasitesi olduğunu belgelemişler. Artı özellikle glioblastom beyin tümörüne karşı etkili olduğunu, beyin tümörü erittiğini belgelemişler. Yani çok güzel çalışmalar var. Daha devam ediyor. Burada yüzlerce araştırma var. Bunların hepsine değineceğiz. Efendim karaciğeri koruduğunu, tetrakarbonun yan etkilerini giderdiğini, antioksidan olduğunu, karaciğeri koruyucu olduğunu, Sfax, Sfax Üniversitesi Tunus. Tunus'ta yapılmış birçok özelliği belgelenmiş. Başka bir çalışmada ise sinameki'nin anti-helminik yani bağırsaktaki kurtları, parazitleri temizlediğini, bağırsaklar için ne kadar faydalı, parazitleri yok ettiğini belgelemiştir. Bu da Hindistan'da yapılmıştır. Hindistan'da yapılan araştırma. Bağırsak parazitlerine karşı etki. İsteyenler PubMed'den bakabilir.